Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir LIVIK haritasında belamızı arayacağız. Win'imizi bulmaya çalışacağız. 3 vs 4 girdik. Yine hemen yanımda en yakın silah arkadaşlarımdan Yiğido ve Aksoy var. Bakalım bu maçta neler bekliyor bizi. Hadi hep birlikte görelim.
Silah yok silah.
Burası da biraz bizim mekan gibi bir şey oldu artık ya.
Davut abi.
Yine bilgisayarım dondu deme.
Ne oldu dondu?
Ya.
Gül var elinde.
Ya. Ya.
Baksana yine bu yanımda ya.
<laughs> Ya seviyorsunuz birbirinizi, ayrılamıyorsunuz.
Bıktım bundan ya.
İtiraf edin artık.
Ben de onu seviyorum.
Ben sümüktüm.
Yapamıyorsunuz birbiriniz olmadan.
Ben daha yeni yemek gördüm geldim. Baktım mesela burada sen geldin yanıma.
Bırak Allah aşkına. Hep aynı kolinler. Üst seviye çanta var burada baba.
Marked a location.
Alırım.
Marked a location.
Davut abi senin silahı aldım ben. Alırsın benden.
Oo, severim.
MK12 aldım.
O da güzel silah da işte.
Ya MK12 var burada, istiyor musunuz?
Yani güzel silah o da işte şey yapmıyor ya, düşürmüyor.
Aksoy bende silah yok da ya.
Gel sana kar vereyim.
Nerede geleyim?
Bende de. Gel vereyim. Gel vereyim.
Dur bir silaha bakayım.
Oh, gözümün önünde ne var bilemezsiniz şu an. Bana bakıyor.
AKM var burada. DP var.
Yıkılıyor.
M4 cipşiyi aldım. Gel abi burada ben bıraktım buraya Kar 98 buldum.
Eyvallah. DP iyi hoş silah da baga giriyor çok.
M4 dipçi isteyen var mı?
Vallahi alırım ya.
Uzun şarjör var burada. Dürbün lazım bana. Abi burada büyük
Terminator o ya.
Önümüze drop attı.
Evet, drop yakın. Ben tepeye çıkıp ileri gözetleme yapıyorum. Bir gözetleme yapaydık be Aksoy. Adam var ya, topukları kıçına değiyor. Öyle bir koşuyor ki drop'a doğru. Çok acayip bir araba ya. Oh, düğün başlamış.
Hop.
Hadi buyurun.
Mavilim, mavişelim, mavilim. Adamdaki ismi gördün mü ya? Ne oldu ya, ikiniz de mi düştünüz? <laughs> Aslanlarım benim.
Davut abi kaldır bizi.
Evet, sizi kurtarayım ben öleyim değil mi?
Geldik burada.
Düşüyor.
Of. Rahmetli iyiydi o, iyi adamdın ya.
Bunda da drop'a git.
Fare gibi tıkır tıkır ediyor orada. Al sana bombe. Tahmini atıyorum. Ya tutarsa. Tutmadı ama.
Arka kata geldi abi. Bana gelebilecek. Arka taraftan gel.
Baş vazifemiz o Aksoy'cum, ne demek? Derhal.
Bomba attı sana. Bakıyorum bana. Bottur.
Botlar botları vururmuş Aksoy. Ne lazımsa getirmiş bize. Yalnız ben şu... Oo paşa. Ne yapsam ki?
Abi bir can tazeleyeyim.
Neyse sana bıraktım onu. Bu kıyamı da unutma. 6 kere 6 36.
Dürbün yok.
Var bende 2 tane 6, birini verebilirim çok sıkışıksan.
Valla dürbün yok.
Ben bir Yiğido'ya Fatiha okuyayım ya. Bir de bana ne miras bırakmış. Pek bir şey yokmuş.
Tepede.
Yüksek yüksek tepelere.
Yine havaya sıktılar, bana geldi Davut abi.
Yok.
Aynen öyle oldu.
Bayılttı birini.
Hangi evde bir info?
Kaldırıyor onu merdivenlerde.
Aynen öyle.
Bir etrafı keseyim şöyle. Geçti, geçti, geçti. Sağa geçti gördüm de.
Oradan sağa geçti işte. O baktığın kayadan sağa geçti.
Tepeye doğru bir tırmanalım. Allah Allah. İşte MK'nın kötü tarafı bu.
Bu kimdi o? Aksoy kimin çalıyor?
Çaldılar vallahi. Bu tarafa bakıyorum.
Oo. Çalıyor.
Bu ne yapıyor lan burada? İntihar etti bu. Sanki. Bu da Terminator müydü neydi?
Orada önümüzde adam var.
Var var da. Görebilirsem. Bak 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 bak. Bak ciğerini sapından vurulasıcaya bak. Nasıl arkaladı bizi bak.
BP ile atıyor. BP ile Aksoy arkandan. Buz var.
Oha 4 tane iğne. İğneler çantada taşımak içindir. Kullanmak için değil. Bir limonata. Oh. Ferah ferah. Geldi. Alıyorum lan. Aksoy'u ha. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel sen. Havada böyle zıplatırım işte. Muhammed Ay. Muhammed. Neyse Türk değilmiş.
Aksoy bu yaşama olan oldun yemin ediyorum.
Delik deşik oldu ya. Son öldürdüğüm adam Türk olsa üzülürdüm. Senden gelen şu iğrenç ses al.
Pardon. Oo.
Aynı yerde. Aynı yerde adam. Dönüyorum. Derken bravo.
Adamdan hatta bu devri var.
Arabikmiş bak bu. Hani bizim et?
Karşının arkası.
Onun hiç şansı yok ya. Yazık oldu çocuğa. Şanssızmış. Lan Terminator mü? Yani sona kalan bir bot olabilir mi?
O öldü alandı zaten.
Peyman 01. Yok bot değilmiş. İyi. Güzel. Elinize sağlık baylar. Sizinle çarpışmak, savaş vermek her zaman bir onurdur. Evet arkadaşlar, yine güzel bir maçın sonuna geldik. Kill sayımız fazla değil ama ne yapalım, idare edeceğiz artık. Başka bir maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.